Bana geleceksiniz galiba. 2v1 mi yapacağım ben? İki tane setli adama karşı. Yapmayacağız galiba. Bunlar beni alır ya. Ben alırım. Gel la buraya. Yakalayabilirsen alırsın. Gel buraya gel. Hah, al bakayım. Al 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 al. Al bakayım şunları. Al bakayım şunları. Ver bakayım onların hepsini. 10.000 bed. Yap artık. Evet. Aldım ya. Ne yapıyorsun sen dayı? Dayıoğlu ne yapıyorsun sen dayıoğlu? İşte bu. Birini aldık, biri kaldı. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hypixel'deki Ultimate Bed Wars'larımıza devam ediyoruz. Burada Ultimate oynamak risklidir birazcık. Çünkü Diamond, Emerald falan dip dibe, yan yana. Onu baştan söyleyeyim. Komşumuzu bitirdikten sonra hemen merkeze gitmeliyim. Hatta belki komşumuzu bitirmeden de merkeze gitsem daha da doğru olabilirdi belki. Çünkü bizim bedi salıp ondan sonra şey yapabilirdik yani. İyice gelişebilirdik. Güzel güzel gelişebilirdik. Ama neyse, hadi bakalım, siz de bu arada like, abone, bildirim, muhteşem üçlüyü yaparsanız çok sevinirim. İşte bundan bahsediyorum. İşte bundan bahsediyorum. Çok hızlı olmamız gereken bir map. Çok hızlı olmamız gereken bir oyun. Şunu bir aldım. Şunu bir getirdim. Ve bunu aldım kardeşim. Öteki nerede? Ötekisinde, ikisinde bana yazdı kilini. Çok da güzel oldu. Ben de hemen buradan merkeze doğru gideceğim. Bizimki de hala avel avel merkezde bir şeyler arıyor. Şimdi güzel. Ben burada bunları da alıyorum, hemen merkeze gidiyorum. Bizimki hala birilerini arıyor. Acaba var mı, kesebilir miyiz falan diye. Oğlum ben kestim bitirdim. Erşen abinin halletti o işleri. Erşen abinin halletti o işleri. Baksana bak. Gördünüz mü? Hemen gelmişler. Diyorum abi hemen gelirler yani. Buraları çok severler. Toplarlar. Onu alabilir miyim ya? Onu alsam aslında. Hey selam. Nasılsın beyefendi? Of ya. Of. Of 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 of. Nasıl bir vuruştu? Şen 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 erşen şen. Şimdi ne olmuş? Sadece yeşiller var. Kırmamış. Bir de pembeler var. Biz kırmamışız. Aa, oyun kısa bitecek galiba. Ben ultimate yeteneğini falan çünkü takımlara girince laps diye kullanınca takımları bir şaşırttık. Güzel de oldu aslında. Bir saniye lan. Buradan pembeyi kırmaya gidebilir miyim? Tabii efendim. Tabii efendim. Posat. Tamamdır. Her şeyi yaptık da bir şeyimiz eksik. O da tamamlanmış oldu. <laughs> Bir şeyimiz eksikti. O da tamamlanmış oldu kardeşim. Mükemmel. Ha bu arada düşen pembelerin killeri bana yazılıyor. Harika. Harika.
Şu an herkes kırılmış vaziyette. Kim kimi keserse elenecek oyundan. Ama bizim kesilmememiz için bunu hak etmemiz lazım. Hak etmemiz için de geliyoruz topluyoruz abi. O aqualar falan iki kişiler. Diyorsun ki biz iki kişiyiz. Hepinizi yeneriz diyorsun. Öyle bir şey demediler ama ben öyle bir anlam çıkarttım yani. Ne oldu beyaz arkamdan geliyorsun, hayırdır? Ne oldu beyaz arkamdan geliyorsun? Bir problem varsa söyle la. Şşş. Alo. Bir problem varsa söyle la. Oraya düşmem kardeş. Ya Allah aşkına bir gelsene. Ya Allah aşkına bir gel. Gel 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 buyur buyur. Hop. Evet. Ender Pearl'ü atmayacağım. Ateş topunu kullanmayacağım oralar için. Sadece şöyle anlar için kullanırız. Ve birisi daha pembe öldü. Bedavadan kill yazılıyor bana arkadaşlar. Mükemmel bir şey bu. Mükemmel bir his. Harika bir his. Bana geleceksiniz galiba. 2v1 mi yapacağım ben? İki tane setli adama karşı. Yapmayacağız galiba. Bunlar beni alır ya. Tabii ben alırım. Gel la buraya. Yakalayabilirsen alırsın. Gel buraya gel. Hah, al bakayım. Al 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 al. Al bakayım şunları. Al bakayım şunları. Ver bakayım onların hepsini. Ver bakayım onların hepsini. Ver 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 ver. Sen nesin ya Erşen? Ha? Erşen sen nesin? Ha? Pro falan mısın sen? Ha? Ne yaptın sen Erşen? Pro musun sen? Pro musun sen? Sen büyüyünce pro mu olacaksın Erşen? Ya bir de 2v1 gelip bana dalmıyorlar mı? Komedi filmi değil mi ya? Arkadaşlar bir komedi filmi, bak güldük bak, doğru söyleyin. Bence güldük bak, bence komik bir filmdi arkadaşlar. Birer kişi kaldı, bu ne la böyle? 7 kişi almışım ben. Ya gerçi düşen adamların killerini bana yazıyordu böyle sürekli. Çünkü ben kırdım bedlerini. Evet. Beyaz bayağı bir korkuyor bu arada. Beyaz harbiden. Beraber kaldık bir de o korkan arkadaşlar. Şurada bir yerdedir muhtemelen. İçelim bunları. İçelim bunları. İçelim şunları. Ve bakalım keyfimize şimdi. Oba reis ne yaptın ya? Reis seni biz kovalamak için şuralardan mı geçeceğiz biz? Buralardan geçeceğiz biz. Ardı geleceğiz buradan. Ve seni alacağız ve keyfimize bakacağız galiba. Dur şöyle tam bir sote anda. Tam bir sote anda. Şuradan bir tane vurursak düşersin. Düşmedi lan. Düşmedi lan. Düşmedi be. Hoppa sen ne yapıyorsun ya dayı? Evet, shift space işe yaramaz belki.
8 kill win. Diğer oyuna geçelim. Let's go. Aa, bana ne diyor? Bak bak bak, gördün mü bak. Sevgili dostlarım, Ultimate'e geldik. Ultimate'de inşallah iyi oynuyorsundur takım arkadaşım. Yani düzgün oynamazsan çünkü burada tek başıma pek fazla bir şey yapamayabilirim. Onu baştan söyleyeyim. Senin yardımına ihtiyacımız var. O yüzden ben hemen buradan rakibe doğru Ultimate yeteneklerimi kullanmak ve gitmek istiyorum arkadaşlar. Tutmayın beni siz de bu arada. Like, abone, bildirim, muhteşem üçlüsünü yaparsanız çok sevinirim. Çenesi de şu geldi, ben gene başladı. Konuşamıyorum ben. Geldik gene başladık arkadaşlar. Ultimate'i diğer tarafa doğru kullanırsak çok daha mantıklı olabilir. Şu tarafa doğru kullanırsak Ultimate'i, şu tarafa doğru kullanırsak ve rakipleri birazcık şaşırtırsak. Hoppa. Şöyle kırıp dönsek mesela. İşte bu. Öldür beni, öldür, sıkıntı yok, işte bu be. Harika aldık vallahi. 10.000 bed. 10.000 bed. Daha ben bu saatten sonra Aqua'ya gitmez miyim? Aqua da orada. Ne kapatmış Aqua? Tahta. 10.000 bed. Kankam bu 10.000 bed olaylarını bence gösterttirmeseniz sizin için daha iyi olacak. Bak samimi söylüyorum. Bu 10.000 bed olaylarını falan gösterttirmeyin bak vallahi. Ben direktman çünkü sizi hedef gibi görüyorum. Yani hedef gibi görürüm yani, neden olmasın. Kaç final kill'in var acaba senin şu anda? Ne olur kırdırma bizi, tamam mı? Ne olur bizi kırdırma, ben şunları bir alıp hemen geleceğim. Yap artık. Evet. Aldım ya, ne yapıyorsun sen dayı? Dayıoğlu ne yapıyorsun sen dayıoğlu? İşte bu. Birini aldık, biri kaldı. <laughs> Evet. 10.000 bed falan diyordunuz değil mi en son? <laughs> Kötü şen. Kötü şen. <laughs> Şimdi böyle buraları alıyoruz abi. Kötü şen nedir? Nasıl güler ve rakiplerine ne yapar? Kötü şen 2 nokta üst üste. 10.000 küsür kill bed kırmış rakipleri. İtinayla pıtır pıtır alır. Haritanın başından sonuna kadar kovalar. Sizi almamız lazım dayıoğlu. Dayıoğlu sizi almamız lazım da maşallahınız var yani. O herif clutch atar. Şakasız. Şakasız. Acaba kaç bin final kill var ya? Gözüküyor mu? Birini öldürdü mü? 17.000 final kill mi? 10.000 bed kırmıştınız. 17.000 final kill çok az bence. 60.000 falan final kill'iniz olması lazımdı. Şu anda sizin. Pembeyi kırdım. Pembedeki düşen öldü. Bana yazdı kill'i. Bedava kill. Ne güzel. Bedava kill abi, mükemmel. Bir ateş topu alayım. Size geldi değil mi o? Ben bu arada turkuaz gördüm mü ben orada? Ben orada bir turkuaz gördüm mü? Sharpness falan basıldı da. Orada bir turkuaz görür gibi oldum. Her neyse. Her neyse arkadaşlar. Bizim base'e bir şey basalım, böyle yavaşlatma falan basalım. O arkadaş birazcık çünkü bize target atacak. Hakkıdır. Çünkü yani biz de ona attık. O da bize atacak.
Ama şimdi birbirimizi açığını kovalayacağız onunla. Yani onun ne yapacağını biliyorum. O bizim açımızı kovalayacak. Ben de onun açığını kovaladım. O da iyi biliyor. Zeki bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Durun bakalım. Aha gördüm. Nice. İşte bu. Diamond falan topluyorsun. Eyvallah iyisin. Güzelsin. Aferin sana. Ben de alıyorum burayı. Görünmezlik işte. Anlamadığımı sanıyor. Burada mısın? Bize gidiyor tamam. Bize gidiyor, bize gidiyor, bize gidiyor, bize gidiyor, bize gidiyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Efsane. Şuradan bir ateş topu. Tahminim doğru çıkmış aslında lan. Bir şey söyleyeyim mi sana? Oğlum kırıyor lan adam. Nice. Bir korku sezdim sende. Ender Pearl mı attı o? Bir yere Ender Pearl atmış olabilir. Biz de onu kovalayacağız tabii ki de. Onu kovalayacağız abi, yapacak bir şey yok. Aha, bir o kaldı, bir de ikimiz kaldık. Nerede o reis? Tamam bunun yerini ispiyonlayayım. Tamam, tracker'la ispiyonladık. Aha şurada bir yerde. Gördüm gördüm gördüm. Reis geliyor ya. Allah aşkına bir gel ya. Ne olur bir gelsene ya. Ne olur ne olur bir gelsene ya. Ne olur ne olur. Bir gel ya, bir gel bir gel. Aa işte bu kadar. Easy. Easy. Oley be. Oley be. Vallahi güzeldi. Video burada biter. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Rakipler birazcık sertti vallahi. Zorlandık morlandık ama kazanmasını bildik. Görüşürüz.